Havuçlu sarımsaklı yoğurt yapmak istiyorum. Önceden soyduğum 3-4 havuç. Onları rendeleyip kavuracağım. Ondan sonra soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurt yapıp içine koyacağım. Rendelemiş olduğum havucumu ocağa koydum. İçerisine biraz zeytinyağı koyacağım. Çok yağ seven yağlı yapabilir. Fazla sevmeyen az koyabilir. 4 havuca bir tatlı kaşığı kadar tuz koymayı düşünüyorum. Tatlı kaşığından bile az oldu. Güzelce kavrulacak havucum. Kavrulduktan sonra soğuyacak. Soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurt yapacağım. Havucumuz yavaş yavaş kavruluyor. Arada bir karıştırarak güzelce kavuruyoruz.